Herkese merhabalar. Bugün Adıyaman Nemrut'tayız. Şimdi Nemrut Dağı'na çıkacağız arkadaşlar. Size video çekeyim dedim. Arkadaşlar Nemrut'a geldiğinizde böyle teras da var. Burada oturup manzara eşliğinde kahvaltı yapabiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz, her türlü içecekten içebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bay bay yap kızım. Ali. Arkadaşlar merdivenler 500 metre kadarmış. Çıkış bayağı zor olacak ama yavaş yavaş dinlene dinlene gideceğiz. Çıkış bir hayli zor. Yani dediğim gibi 20 metreye bir banklar konulmuş falan. Yukarıya doğru oksijen oranı yükseldiğinden dolayı böyle ciğerlerde hafif hafif yanma başlıyor. Tepeye çıktığımız zaman inşallah görüşeceğiz. Arkadaşlar çıkmak istiyorsanız eğer batı çıkışından çıkın. Doğu çıkışı burada çok fazla yollar falan bozuk. Batı çıkışının daha iyi olduğunu söylediler. Biz aşağıya sormuştuk. Aşağıdaki beyefendiler falan doğu çıkışından çıkın dediler. Ama doğu çıkışının gerçekten de çıkışı iyi değil. Yoldan gelenlere falan sorduk. Yoldan gelenler batı çıkışının daha iyi olduğunu söylediler. Aklınızda bulunsun buraya gelecek olanlar için. 500 metre söyleniyor ama bir 20 dakika falan sürüyor. Ve yollar bayağı taşlı olduğundan dolayı, mucurlu olduğundan dolayı çocuklu falan geçmek imkansıza dönüyor.
Arkadaşlar doğu çıkışı, doğu terası bu kadardı. Şimdi bu tahta yürüyüş yerlerinden batı terasına gidiyoruz. Batı terasının daha güzel olduğunu söylüyor. Eşim Adıyaman Üniversitesi'nde okudu. Daha önce buraya gelmiş, tabi o zamanlar daha farklı. Ama heykelleri falan beklediğimden daha küçüktü. Ben daha büyük heykeller bekliyordum.
Yakın çekim olduğu için onlar şey.
Aynen. 30 metre falan diye şey yaptım ben, hani okudum falan ama tabii.
30 metre yüksekliğe.
Arkadaşlar burası da batı terası. Doğu terasını geçtik. Aynı şekilde kartal heykeli falan burada da var. Bu da biraz daha dağınık duruyor tabii. Aslanmış ama bozulmaya uğramış rüzgardan sanırım. Kartal duruyor. Ve krallar. Evet, Komagene kralı. Kraliçesi diyelim daha doğrusu. Zeus. Yine bir kartal heykeli. Tabii çok uzun zamanla olduklarından dolayı hep bozulmaya uğramışlar. Mesela aslanın yanında ileride gördüyseniz eğer kartal var ama kafası yok. Kafası kopmuş mesela. Kartal burada da var. Apollon var. Herakles var. Bu Zeus. Apollon. Şurada sakallı olan Herakles. Dağın zirve noktasında buradan görebiliyorsunuz tabii.
Evet, doğu çıkışından gittikten sonra arkadaşlar, girişi doğu çıkışından yaptıktan sonra çıkışı batı terasından yapıyoruz. Batı terasının yolları daha güzel. Bize aşağıda beyefendiler doğu terasından çıkın demeseler de batı terasından çıkacaktık aslında. Siz aklınızda bulunsun. Çıkarken batı terasından gelin. Buranın yollarında mucur falan yok. Çıkarken göstermiştim. Doğu terasında çok fazla yolunda mucur var. Bugün gün batımını izlemek imkansız gibi bir şey. Çünkü kara kara bulutlar var, sanki yağmur yağacak.
At bakalım oğlum. Ama çok istiyorum ben şimdi.